Şurada bir nakit görmek istiyorum. 3200 kişiyiz ya. 3200 kişiden bir nakit yağdırın, herkes görsün sizi. Ya Thanos cansın. 3.5K'yız. Bir nakit yağdıracak bir kral yok mu? Yayın 4K'ya gidiyor. Yayın 4K kız, yine tokam düştü. Yine tokam düştü. Ay ya Mustafa. Mustafa tokam düştü Mustafa. Vallahi tokam. <gasps> Allah'ım şaka mı bu? Yayın giderek çıkıyor. Ne oluyor? Ne oluyor Kadir, ne oluyor? Vallahi böyle giderse kafayı yiyeceğim. O kim? O kim Melek, sen ne yapıyorsun? TikTok'ta Melek. Kafayı yiyeceğim. Delireceğim, yayın 5K'ya gidiyor. Yayın 5K'ya gidiyor. Deli... <gasps> Yayın 5K, şaka mı bu? Şaka mı? Miyase neler oluyor Miyase? Miyase neler oluyor, kafayı yiyeceğim. Yayın çıkıyor. Vallahi kafayı yiyeceğim. Kız Miyase. Thanos. Ne atıyorsunuz? Bence şu yayın 6000 kişiyiz ya. Ya bir nakit hak ediyor ya. Şuradan bir nakit yağdırın, herkes görsün namınızı. Yayın 6K. Vallahi yayın çıkıyor. Allah'ım kalbim gidecek, yayın çıkıyor. Miyase. Miyase yayın çıkıyor. Kız bunlar şaka mı? Ferhat. Ferhat neler oluyor Ferhat? Yayın 7K'ya gidiyor. Allah'ım ne oluyor? Ferhat ne oluyor? Kadri. Kadri ne atıyorsun? Yayın çıkıyor ya. Ya ben rüya mı görüyorum? 7K. Gökhan ne yapıyorsun? 7200 kişiyiz ya. Allah'ım inanmıyorum, bu kim? Mustafa sen nasıl bir kralsın Mustafa? Mustafa cansın sen ya. Vallahi cansın Mustafa. Bu yayın nereye gidiyor? Allah'ım delireceğim Zeynep. Biri bana açıklasın ya. Bu arada unicorn ve yat atanları paylaşıyorum. Bilginiz olsun. Yayın çıkıyor. Delireceğim. Delireceğim. Bunlar şaka mı? Ya Ali ne oluyor burada Ali? Ali kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim. Ferhat biri bana açıklasın. Yayın 10K'ya gidiyor. Bu arada şuraya basanlar dönüş yapıyorum. Bilginiz olsun. Vallahi delireceğim. Zeynep neler oluyor burada? Kafayı yiyeceğim. Şurada artık bir nakit görmek istiyorum ya. İnanmıyorum. Bir nakit yağdırın, 9000 kişi görsün namınızı. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Oh! 9K! Ya şimdi. Ya şimdi ne atıyorsun? Allah'ım. Vallahi şu an gerçekten şoktayım. Yemin ederim yayın 10K'ya mı gidiyor? Ya şimdi. Ay elim ayağım titriyor. Kız ne oluyor? Kız ne oluyor? Ben hiçbir şey yapmadım. Ya şimdi ne oluyor? Ben hiçbir şey yapmadım. Allah'ım 10.000 kişi içinde bir nakit yağdıracak bir kral yok mu ya? 10.000 kişiyiz burada ya. Vallahi delireceğim. Gerçekten yayın 10K'ya gidiyor. Ya bu şaka mı? Yayın 10K'ya gidiyor. Tetikte durun, yayın 10K'ya gidiyor. Gizem sen ne yapıyorsun Gizem? Allah'ım neler oluyor? 10K. Ya Dicle Can.